Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta İslam dininde namazın yeri ve önemi veya bizim genel olarak konu başlığımız olarak düşünmek gerekirse efendim Müslümanların özellikleri. Elhamdülillah ben Müslümanım diyen insanda bulunması gereken özelliklerden bahsediyorduk. İşte bunlardan birisi de neydi? Efendim huşu içerisinde namazını kılardı. Muhteremler, bu haftaki konumuzda da yine aynı şekilde peki namazı huşu içinde kılmak. Huşu içinde namazı nasıl kılabiliriz? Nasıl efendim Allahu Ekber dediğimiz zaman Rabbimize tam olarak yönelebiliriz? Hangi düşünce içerisinde olursak efendim Rabbimize tam olarak yönelebiliriz? Acizane ben şunu düşündüm. Eğer okumuş olduğumuz surelerin anlamlarını veya tefsirini, yorumunu diğer bir deyimle bilecek olursak ve biz bunu namaz içerisinde de okurken tefekkür edecek olursak, düşünecek olursak, çünkü Rabbimiz ne diyor? O güzel peygambere Kur'an'ı tertil ile oku ve düşünerek oku diyor. Yani yavaş yavaş oku, düşünerek oku. Hatta biz şunu biliyoruz ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an-ı Kerim okurken, hatta bazı yerde namazın içerisinde bile okurken efendim yeri gelmiş dua etmiş. Eğer dua ayeti ise. Böyle bir yani sadece anlamını bilmeden geçiştirmemiş. İşte bugünkü dersimizde de Ümmül Kitap adı verilen, Kur'an'ın anası adı verilen bir sureyi ele alacağız. İnşallah kısa bir süre içinde bitiririz. Değişik bir bakış açısıyla ele almaya çalışacağız. Muhteremler, biz okurken bu sureyi, Fatiha suresini, zannederim şöyle düşünecek olursak, yani anlamıyla beraber Bismillahirrahmanirrahim. Zaten biraz sonra bu besmelenin bir kısım bölümü sure içinde de geçiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Ne demek Rahman ve Rahim olan? Dünyada herkese acıyan. İster itaat etsin, ister itaat etmesin, ister ibadet etsin, ister ibadet etmesin. Yani ne yaparsa yapsın efendim ona acıyan, onun isteklerini efendim daha doğrusu ihtiyaçlarını yerine getiren demektir. Allah'ın adıyla. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'adır. Allah. Şöyle bir düşündüğümüz zaman Elhamdülillahi Rabbil alemin deyip de geçmeyerek Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ne demek ya bu Elhamdülillahi Rabbil alemin ne demek? Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Peki Rab ne demek? Alem ne demek? Muhteremler, alem Allah'ın dışındaki bütün varlıklara verilen isimdir. Bakın tekrar ediyorum. Alem Allah'ın dışındaki tüm varlıklara verilen isimdir. Yani güneş alemin bir parçasıdır. Yıldız alemin bir parçasıdır. Ağaçlar alemin bir parçasıdır. İnsanlar alemin bir parçası vesaire. Aklınıza ne gelirse. Alem bu. Peki Rab ne demek? İşte bunların hepsini düzenleyen, düzene koyan varlık demektir. Yani karıncaya efendim yuva yapmasını öğreten, kısa kısa geçiyorum. Karıncaya yuva yapmasını, görevlerini öğreten, arıya görevini bal yapmasını öğreten ve şunu da bilelim, şöyle biraz araştırdığımız zaman arının sadece ve sadece bal, yani sadece o bal arıları dediğimiz arılar sadece ve sadece bal yapmıyor muhterem kardeşlerim. Hepsi bal yapmıyor. Bir kısmı vardır, açın, okuyun, araştırın. Bir kısmı vardır sadece gider işte çiçeklerden, ağaçlardan efendim bitkilerin özünü alır getirir. Nereye? Kovanın içerisine getirir. Ondan sonra orada bir başkasına devreder. Onlar kalkar efendim o arı kovanının içerisine onlar onların ağzından almış olduklarını tekrar gelir oraya def ederler, çıkartırlar. Sonra bir bakarsınız ki başka arılar da, şimdi muhteremler ben okudum. Efendim eğer o içerisinden çıkan, yani o arının ağzından vesaire çıkan o bal olduğu gibi kalacak olsa sıvıdır, tamamen sıvıdır.
Ama bunun peki soğuması lazım. Ama ne yapmış? Rabbim, Rab dedik ya, düzene koyan dedik ya. Efendim bu kalkmış Rabbim Celle Celaluhu öbür arıları da görev vermiş. Onlar o kovanın içerisinde hababam hareket eder. Kanat çırparlar. Kanat çırptığı yerde ne oldu? Sanki bir vantilatör gibi soğutma işlemini gerçekleştirir. İşte bu soğutma işleminde ne oluyor? Arılar, ballar donmaya başlıyor. Bakın ne dedik? Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a dedik. Yani bunları böyle düzene koydu. Başka örnekler verelim. Efendim aşılayıcı rüzgarlar gönderdik diyor. O şeyleri erkek hücreleri alıp efendim diğer dişi ağaçtaki hücrelere bırakan, onları yani o rüzgara onu veren, onu terbiye eden, onu yönlendiren. Ondan sonra güneşi belli bir daire içinde düzene koyan, dünyayı onun etrafında döndüren, ama öyle bir dönüş olacak ki efendim ne tamamen uzay boşluğunda dünyamız tamamen dağılıp gidecek ve de veya ne de dünyamız tamamen güneşe yaklaşıp güneşin içerisinde eriyip gidecek. Yani bakın Rab nereden nereye geldi. İşte böyle düşündüğümüz zaman başka daha değişik şeyler var. Misal ne diyor? Biz efendim dağları da kazık olarak çaktık diyor. Dağları da kazık olarak çaktık. Ve bir bakıyoruz dünyanın en yüksek tepesi olan Everest'i yaklaşık 9 kilometre. Ama aşağı doğru indiğimiz zaman 125 kilometrelik bir derinliğe çakılmış bu. İşte bütün bunları düzene koyan Allah'a ben teşekkür ediyorum. Başka bir iki nokta daha söyleyip mevzuyu bitireyim. Başka ne var? Senin ve benim nasıl yaşayacağımı belirleyen en güzel kanunları koyandır Rab. Mesela ne diyor? Bugün biz şunu görüyoruz. Dünyada diyor bir yazar, içki fabrikalarını kapatın, ben de size cezaevlerinin %60'ının kapatılma sözünü vereyim. Bak, siz diyor bana içki fabrikalarını kapatın, ben de size cezaevlerinin %60'ını kapatmaya söz vereyim diyor. Bak içkiyle alakalı, kumarla alakalı, faizle alakalı. Yani diğer canlılara, diğer varlıklara, o varlıkları terbiye etti, onları robot gibi yetiştirdi. Yani onlar o görevi yaptılar. Ondan sonra insana da dedi ki Rabbime Celle Celaluhu, bak ey kulum sen de şöyle şöyle yaşa dedi.
Böyle yaşa dedi. İşte ne diyoruz? Evet, düşündüğümüz zaman da o Allah'ın koymuş olduğu kurallar en güzel kurallardır. İşte biz namazı kılarken, sadece bugünlük bu kadar olsun. Namazı kılarken Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a dedik. Yani öyle bir ilah ki Celle Celaluhu kalktı ayı belli bir mesafeye koydu. Ondan sonra denizlerde suyu çekti bıraktı, çekti bıraktı. Yani gelgit olayı oldu. Peki bu ne işe yarıyor? Bu da şu işe yarıyor muhteremler. Biliyorsunuz evimizde akvaryumlar varsa, büyükçeleri varsa bunlara baktığımız zaman efendim mutlaka ve mutlaka içerisine bir motor koyuyoruz. Sebebine o hayvanların orada yaşaması için bunu koyuyoruz. Yani Rabbim de bu denizlerde bulunan varlıkların, balıkların, diğer varlıkların yaşayabilmesi için getirdi. Ayı oraya koydu. Belli bir mesafeye koydu. Onu bir süre çekti, sonra bıraktı. Ondan sonra ne oldu? Onlar hava almayadılar. Hava almaya başladılar. Yani teneffüs ettiler. Yani bu teneffüsün değerini de KOAH hastaları bilir. Efendim sizler bizler şöyle 3-5 saniyelik bir nefesimizi tuttuğumuz zaman ne kadar önemli olduğunu biliriz. İşte biz namaza başladığımızda Bismillahirrahmanirrahim dedik. Anlamını düşündük. Elhamdülillahi Rabbil Alemin dedik. Böyle düşündük. Bakın bakalım bu namaz nasıl olur? Evet, bugünkü dersimizde bu kadar. Sadece bu ayetin anlamını vermiş olalım. Gelecek hafta inşallah devam etmek suretiyle, diğer ayetlere devam etmek suretiyle şimdilik Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.